Kuruluşunun yüz otuz üçüncü yılını kutlayan Antalya Ticaret ve Sanayi Odası, Nisan ayını Antalya'ya iz bırakacak faaliyetlerle dolu dolu geçirdi. Geçtiğimiz bir aylık süreçte öne çıkan odamız faaliyetlerinden bazıları. Odamızın kuruluşunun yüz otuz üçüncü yılı bir dizi etkinlikle kutlandı. üç Nisan sabahı Atatürk Anıtı'na çelenk konmasıyla başlayan etkinlikler meclis salonunda devam etti. Toplantıya Antalya Valisi, Garnizon Komutanı, Cumhuriyet Başsavcısı, Muratpaşa ve Döşemealtı Belediye Başkanları, ATSO'nun eski yönetim kurulu ve meclis başkanları ile iş, siyaset ve medya dünyasından çok sayıda isim katıldı. Törende konuşan Başkan Davut Çetin, yüz otuz üç yıllık ATSO'nun Türkiye ve Antalya tarihine tanıklık ettiğine, Cumhuriyetimizin kurulup gelişmesine, Antalya'nın bir dünya markası olmasına katkıda bulunduğunu kaydetti. Törende ATSO'da on yıl ve üzeri hizmet vermiş olan meclis üyelerimizle odamıza kayıtlı en eski gerçek ve en eski tüzel faal üyelere plaket verildi. Nisan ayında fotoğraf dünyasının kalbi Antalya'da attı. Odamızın kuruluş yıl dönümü etkinlikleri kapsamında Türkiye Foto Muhabirleri Derneği ile ortaklaşa düzenlenen Uluslararası Basın Fotoğraf Günleri Foto Antalya bir beş Nisan tarihlerinde Cam Piramit'te yapıldı. Beş gün süren organizasyonda Türkiye'den ve dünyadan isimler Antalyalı fotoğraf tutkunlarıyla bir araya geldi. Ulusal ve yerel medyada geniş şekilde yer alan etkinlik boyunca altmış sergide bin iki yüz kırk fotoğraf Antalyalılarla buluşurken yirmi bir söyleşi, on beş fotoğraf gösterisi, dört usta buluşması gerçekleşti. Başkan Davut Çetin, Antalya'nın önce kültür ve sanatla gelişeceğine inanan bir oda olarak böyle bir organizasyona ev sahipliği yaptığımız için gururluyuz. Antalya'da fotoğraf dahil tüm sanat dalları zirvede olmalıdır dedi. Etkinlik kapsamında Instagram'da Foto Antalya etiketiyle yüklenen Antalya konulu ödüllü yarışma düzenlendi. sekiz bini aşan fotoğrafın derlendiği yarışmanın sonunda yarışma jürisince belirlenen ilk üç fotoğrafa ödülleri odamızın yüz otuz üçüncü yılı gala gecesinde verildi.
Yönetim Kurulu Başkanı Davut Çetin Başkanlığında Kumluca, Alanya, Manavgat Ticaret ve Sanayi Odaları ile Kumluca ve Antalya Ticaret Borsalarının katılımıyla Türkiye Ticaret ve Sanayi Şurası İl Hazırlık Toplantısı yapıldı. Şurada dile getirilmek üzere bölgenin beş önemli sorunu belirlendi. Başkan Davut Çetin, Başbakan Ahmet Davutoğlu ve ilgili bakanların katılımıyla sekizinci Ticaret ve Sanayi Şurası'nda Antalya'nın sorunları ve çözüm önerilerine ilişkin bir sunum yaptı. Davut Çetin, otellerin açık kalması ve istihdamın sürdürülmesi için kış aylarında S G K primlerinin devlet tarafından karşılanması veya prim desteği verilmesinin son derece önemli olduğunu belirtti. Başbakan Davutoğlu da turizm sektöründe kış aylarında S G K prim desteği için çalışma başlatılacağını ve bu talebin karşılanacağını beyan etti. Yönetim Kurulu üyesi Ömer Dinç, Genç Girişimciler Kurulu üyeleriyle birlikte Akdeniz Üniversitesi ve Uluslararası Antalya Üniversitesi rektörleriyle Teknokent Müdürünü ziyaret ederek kurulun projeleri hakkında bilgi verdi. Başkan Davut Çetin, Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası Yönetim Kurulu ile Ziraat Mühendisleri Odası heyetini kabul etti. Ziyaretlerde birlikte yapılabilecek çalışmalar masaya yatırıldı. Başkan Davut Çetin, Yeşil Sanayi Kooperatifi Başkanı İbrahim Tetikoğlu ve Akdeniz Sanayi Kooperatifi Başkanı Mehmet Öztürk'ü kabul etti. Sanayi sitelerinin sorunlarını dinleyen Başkan Davut Çetin, kendisinin sanayi sitelerindeki sıkıntıları yakından bildiğini, sanayi esnafının en büyük probleminin kalifiye eleman ve çırak bulmak olduğunu kaydetti. ATSO Antalya firmalarını yurt dışı pazarlarda tanıtmak amacıyla dünyanın en önemli sanayi fuarları arasında gösterilen Almanya'daki Hannover Sanayi Fuarı'nda stand açtı. Fuarda çeşitli temaslarda bulunan Başkan Davut Çetin ve yönetim kurulu üyelerimiz, Hannover Başkonsolosumuz Mehmet Fatih Ak ve Ticaret Ateşesi Kudret Ceren ile bir araya geldi. Görüşmelerde Antalya-Almanya arasındaki ekonomik ilişkiler ele alındı. Dokuma Çalışma Grubu'nda odamızı temsil eden Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Hüseyin Barut ile odamız otuzuncu Grup ve kırk üçüncü Grup Meslek Komitesi üyeleri Dokuma İplik Fabrikası'nda incelemelerde bulundu. Odamız Meslek Komiteleri Müşterek Toplantısı, Büyükşehir Belediyesi Başkanı Menderes Türel, İl Geneli Oda ve Borsa Yönetim Kurulu Başkanları, Meclis ve Meslek Komitesi üyeleri ile Büyükşehir Belediyesi bürokratların katılımıyla gerçekleşti.
Toplantının açılışında konuşan Başkan Davut Çetin, bir dünya kenti olarak nitelendirilen Antalya'nın çok sayıda probleminin olduğunu belirterek, Antalya gibi bir dünya kentinin hızlı büyüyen bir ilin yirmi otuz yıllık vizyonu, planları, projeleri olmalıdır dedi. Odamızın kuruluş yıl dönümü etkinlikleri kapsamında bu yıl onuncusu düzenlenen Geleneksel Türk Müziği Günleri üç gün boyunca Antalyalılara müzik ziyafeti yaşattı. Müzik Günleri açılışında konuşan Başkan Yardımcısı Mustafa İssi, Antalya gibi bir turizm kentinde kültür ve sanat stratejik gelişme faktörüdür dedi. Etkinliğin son gününde Başkan Davut Çetin, Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, Aksu Belediye Başkanı Halil Şahin ve Antalyalı sanatseverlerin katılımıyla plaket töreni ve kapanış konseri de gerçekleşti. Toplam otuz dokuz topluluk ve kırk sekiz programda bin beş yüz kişinin sahne aldığı organizasyon hakkında değerlendirmelerde bulunan Başkan Davut Çetin, Türk Müziği Günleri ATSO'nun kent kültürüne verdiği önemin bir göstergesi olarak kültür sanat etkinliği haline geldi. Etkinliğin gerçekleşmesinde emeği olan Yönetim Kurulu ve Kültür Sanat Komisyonu üyelerimiz başta olmak üzere katkı koyan kurum ve kuruluşlara, tüm sanatseverlere teşekkür ediyorum dedi. Başkan Davut Çetin bu çalışmaların yanı sıra Expo Yönetim Kurulu, Asbaş Yönetim Kurulu ve Genel Kurul toplantısı, Baka ve Antalya Kongre Bürosu Yönetim Kurulu toplantılarına katılarak odamızın görüşlerini dile getirdi. ATSO Akademi çatısı altında bu ay yapılan dokuz eğitimden iki yüz iki kişi yararlanarak sertifikalarını aldı. Odamız faaliyetlerinin basına yansımaları.